Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak ilimiz genelinde yürüyen haşere ve vektör unsurlarına karşı halkımızın sağlığını korumak amaçlı çalışmalarımızı aralıksız sürdürmekteyiz. Özellikle havaların ısınmasıyla birlikte ilimiz genelindeki 1423 mahallede 57 araç 230 personelle başta hayvancılık işletmeleri, çöplük alanlar, yeşil alanlar, sucul alanlarda çalışmalarımızı aralıksız bir şekilde sürdürüyoruz.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Köyümüz çünkü hayvancılık ve büyük beshanelerle geçim kaynağını sağlamaktadır. Büyükşehir Belediye'miz sağ olsun düzenli olarak sinek ilaçlamamızı yapıyor. Bu konuda kendilerine, ekiplerine çok teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'a da ayrıca çok teşekkür ediyorum ilgi ve alakalarından dolayı. Bizleri yalnız bırakmıyorlar.
Çevre köylerimizdeki ve kendi köyümüzdeki etraftaki çiftlik faaliyetlerinden dolayı sinek sorunumuz vardı. Belediyemizden rica ettik. Sağ olsunlar geldiler. Güzelce bir ilaçlama yapılıyor. Teşekkür ederiz belediyemize.